Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Şimdi sizlerle çok güzel bir video yapacağım. Tarağımız, şapkamız, sonra kremimiz, aynamız. Şimdi başlıyoruz. Kalem çizelim. İlk önce saçlarımızı tarayalım. Güzel olmak için birinci madde saçlarımızı tarıyoruz. Ben şu anda saçlarımı yıkadım. İsterseniz siz de saçlarınızı böyle tarayabilirsiniz. Şimdi sırada kirpik. Kirpik. Sonra ruj. Sonra şunu bakın. Şu şöyle bir şey yapın, tamam mı? Makyaj nasıl yapılır size onu öğretiyorum. Şimdi de Bakın saçlarımı yine tarıyorum. Şimdi bir fotoğraf çekileyim. Bakın arkadaşlar. Güzel değil mi? Şimdi bir fotoğraf daha çekilelim. Şimdi de güzel bir şarkı açalım. Kore klipleri. Bakın ne yapacağım.
Cheetos nasıl yapılıyor?
Mısırdan hadi gösterelim. Mısırları öğütüp havalı şekiller ve
Başlıyoruz. Mersin ağlamaya
Bitip tükenmiş ömür. Her şeyimi harcadım uğruna. Çok aptalmış bu gönül.
Asmıştım aşk konulu gönlün duvarlarına. Ümitler yeşerttim aşk kokulu ömrün baharlarına. Azıcık sevseydim, şükretseydin sevdamızın hatrına. Değdi mi yitirmeye düşleri böyle bir hiç uğruna? Gözüm kör olmuş aşkından yazık. Beni acıtsan da suçlamadın. Tek başına sevmek yetmiyormuş. Biraz geç oldu ama anladım. Değmezsin ağlamaya. Bitip
Yani arkadaşlar, bu şarkının adı Değmezsin Ağlamaya. Kore klipleri çok güzel. Şimdi sizlerle hadi yani bu video burada sona ermiştir. Abone olmayı unutmayın ve kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayın. Abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarım da abone olsunlar. Kanalımdan hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız kaçırmayın. Bir de bakın arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere.